Geçtiğimiz son üç yılda e, ciddi anlamda bir kuraklık e, yaşadık Konya bölgesinde. E, bu da tabii yeraltı ve yerüstü sularımızda ciddi anlamda çekilmelere neden oldu. Önümüzdeki yıllarda nasıl olacağını e, çok bilemiyoruz ama e, böylesi bir yıl bir daha yaşanırsa e, sularımızda çok ciddi anlamda azalmalar söz konusu olacak. Çiftçilerimizin buna çok dikkat etmeleri gerekiyor. Özellikle ekecekleri ürünlere ve ürün desenlerine karar verirken özellikle suyu ve e, sulama periyotlarını göz önünde bulundurarak ürün desenlerine karar vermeleri gerekir. Ee, önümüzdeki yıl inşallah e, bol yağışlı bir e, sezon geçiririz. Lakin bu şekilde bir e, sezon e, daha yaşanırsa bu sefer e, ciddi anlamda verim kayıpları yaşanabilir. Özellikle e, hububat ürünlerine çiftçilerimizin biraz daha ağırlık vermelerini, yeşil mahsul ürünlerinin alanlarını biraz daha daraltmalarını bu dönemlerde çiftçilerimize tavsiye ediyoruz. E, suyu çok tüketen ürünlerin e, maliyetlerinin de yüksek olduğunu, e, bunun yanında karlılıklarının da yüksek olduğunu biliyoruz. Çiftçilerimiz e, birim alandan daha yüksek para kazanmak için yeşil mahsule yönlendiğini de biliyoruz. Özellikle bu yıl e, yağlık ayçiçeği fiyatlarının e, ve çerezlik ayçiçeği fiyatlarının iyi olması e, çiftçilerimizi e, önümüzdeki yıl ayçiçek ekilişine yönlendirecek gibi gözüküyor. E, tabii ayçiçek ürünü e, suyu diğer yeşil mahsullere göre daha az tüketen bir ürün. E, biz de o konuda çiftçilerimizi destekliyoruz. Özellikle e, mısır ekiliş alanlarını biraz daraltmalarını, e, bunun yanında e, hububat alanlarını biraz artırmalarını e, tavsiye ediyoruz. E, önümüzdeki süreçte e, hububat ekilişleri başlayacak. Çiftçilerimizin çok fazla acele etmelerini tavsiye etmiyoruz. Özellikle e, Ekim aylarının sonu, Kasım aylarının ortalarına doğru hububatlarını ekmelerini, daha doğrusu yağışları bekleyerek e, ekilişlerini yapmalarını e, tavsiye ediyoruz. Burada meteorolojinin e, verilerini sürekli takip etmeleri lazım çiftçilerimizin. Bizler de dönemsel olarak ziraat mühendisleri olarak sahada çiftçilerimize bu gerekli uyarıları yapacağız. E, sahada çalışan meslektaşlarımız bu konularda e, kendilerini geliştirdi ve bu konularla ilgili gerekli tecrübeleri kazandılar. Önümüzdeki yıl inşallah bol bereketli bir sezon olur. E, ekim yaparken de çiftçilerimizin e, çok fazla derin ekimden kaçınmalarını e, ve çok fazla yüzde, yüzlek ekim dediğimiz e, sığ ekimlerden de kaçınmalarını e, tavsiye ediyoruz. E, toprak hazırlığı çok önemli. Tohum yatağı dediğimiz e, tohumun ekildiği bölümdeki hazırlık çok önemli. E, toprak hazırlığını iyi yaptıktan sonra E, ürün grubuna göre e, dengeli bir şekilde ekim yapmalarını e, çiftçilerimize tavsiye ediyoruz. Özellikle hububatlarda da yağışlara dikkat edilmesini e, öneriyoruz. Toprak hazırlığında e, pullukla sürüm e, Konya bölgesinde yaygın olarak kullanılan bir e, alet ekipman. E, burada da çiftçilerimizin e, topraktaki e, havalanmayı artırmak amacıyla e, pullukla sürümü e, gerçekleştiriyor. Çok fazla derin sürümden e, kaçınmalarını tavsiye ediyoruz. Sürdükten sonra da çıkan kesekleri e, yağışlardan sonra e, kültivatörlerle e, düzel, düzenleyip e, daha az kesekli bir tarla hazır, hazırlamalarını da öneriyoruz.